Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nız sevgili arkadaşlar. Bugün kesir problemleriyle karşınızdayız. Kesir problemleri oldukça önemli çünkü gerçekten denklem kurma, çözme, hızlı işlem yapma konusunda çok profesyonel yöntemleri göreceğimiz bir problemler çeşidi. Yine daha önceki problemlerde olduğu gibi bu problemlerde de burada mümkünse en klasik soruları çözeceğim. Ardından haftalık tekrarda bu konunun sağlam sorularını da sizlerle birlikte çözeceğim arkadaşlar. Dikkatinizi verin çünkü birçok yeni yöntem öğreneceksiniz diyelim. Şimdi gelin daha önceki problemlerde olduğumuz gibi bolca soru çözerek konumuza başlayalım. İlk sorumuz bu. Bir varil petrolden iki farklı seçenekte ürün elde edilmektedir diyor. Birinci seçenek altmış litre benzin, ikinci seçenek on sekiz litre mazot, on iki litre asfalt demiş. Okey. on dört varil petrol ile toplam yedi yüz yirmi litre ürün elde edildiğine göre elde edilen asfaltın benzine oranı nedir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi bu soruya baktığımız zaman şöyle düşünmemiz gerekiyor. Birinci seçenekte toplam ne kadar ürün elde ediyorum burada? altmış ürün elde ediyorum gördüğünüz üzere altmış litre. İkincisinde de ikisinin toplamı ne kadar? otuz litre ürün elde ediyorum burada da. Şimdi burada sinsi bir yöntem kullanabiliriz. Nasıl sinsi bir yöntem kullanabiliriz? Şimdi on dört varil petrolün hepsi ikinci seçenekle üretilseydi. Hepsi ama bakın hepsi. O zaman ne olurdu? on dört çarpı otuzdan dört yüz yirmi litre ürün elde edilirdi. Doğru değil mi? Peki biz ne kadar ürün elde etmişiz? yedi yüz yirmi litre. O zaman bu işte bir tuhaflık var. Şimdi bu durumda hepsi gördüğünüz üzere ikinci seçenekten on dört varilin hepsi ikinci seçenekten. Burada birinci seçenekten sıfır varil var gördüğünüz üzere. On, ikinci seçenekten on dört varil var ve dört yüz yirmi üretmiş oluyorum. Sonra dikkatimi bir şey çekiyor. Diyorum ki ya ben buradaki bir varili buna vereyim. Burası on üç varil kalsın. Ne oldu? O zaman ikinci seçenekten bir varil çıktı. Yani otuz litre kaybettim. dört yüz yirmiden otuz kaybettim. Ama bunun yerine birinci seçeneği seçtiğim için altmış kazandım. Bak otuz kaybediyorum, altmış kazanıyorum bir varili oraya verince. He, o zaman ne oluyor? otuz kaybettim, altmış kazandım. O zaman otuz artıyor. Yani burası ne oluyor? dört yüz elli oluyor. dört yüz elli litre oluyor. Şu an mantığı gördüm ama bir kere daha yapalım. Burayı iki varil, burayı on iki varil yaparsak o zaman ne oluyor? Yine otuz kaybediyor, altmış kazanıyor. Yani ne oldu? dört yüz seksen litre oldu. He, o zaman her birinci seçenek eklendiğinde burası otuz otuz artarak gidiyor. Peki ben dört yüz yirmiden nereye gelmem gerekiyor benim? yedi yüz yirmi litreye gelmem gerekiyor, doğru değil mi? Aralarında kaç fark bunun? üç yüz fark var. Peki üç yüz fark kaç tane otuz demektir? on tane otuz demektir. O zaman on varil bundan var. dört varil bundan var anlamına gelir. Ancak böyle olursa yedi yüz yirmiye ulaşabilirim. Diyor ki bana buna elde edilen göre elde edilen asfaltın benzin oranı nedir diyor. Hemen bakalım. Birinci seçenekte kaç varil var? on varil var. Her bir varilden ne kadar benzin elde ediliyor? altmış. on çarpı altmıştan altı yüz litre benzin elde ettik. Şimdi Asfaltı bulacağız şimdi. Asfalt ikinci seçenekte her bir varil için on iki litre asfalt elde ediliyormuş. E kaç varil var? E dört varil var. E dört çarpı on ikiden kırk sekiz litrede asfalt var. Böl on ikiye böl on ikiye dört bölü elli böl ikiye böl ikiye iki bölü yirmi beş cevabımız Bursa oluyor gördüğünüz üzere. Yani gördüğünüz üzere denklem kurmadan mantıkla yaptım. Ben bunu sana yavaş oldu ya böyle gösterdim ki anla diye. Yok sen şöyle düşüneceksin. Diyeceksin on dört varilde dört yüz yirmi ise bir tane oraya eklersem dört yüz elli oluyor. otuz otuz artıyor. O zaman dört yüz yirmiden yedi yüz yirmiye üç yüz var. O zaman on tane artacak. on tane varil o, taraf, o tarafa vermem gerekiyor. ona dört olacak ki bu sağlanacak. E hocam ben böyle çözmekte zorlanırım. Peki o zaman öteki yöntemi de hemen gösterelim sana. Öteki yöntemi de gösterelim. Siliyorum burayı. Şimdi öteki yöntemimiz klasik soru çözüm yöntemimiz. Şimdi diyorum ki on dört varil var. Şimdi birinci seçeneğe ve ikinci seçeneğe kaçar varil verildiğini bilmiyorsun. Ama birinci seçeneğe x varil verildiyse ikinci seçeneğe on dört eksi x varil kalır. Mantıklı mı? Mantıklı. Yani x ona ve toplamlarını vereceğim. Toplam varil sayısı on dört, x tanesi bundan ise on dört eksi x tanesi bundan. Peki bunun her bir tanesi için ne kadar üretiyorsun? altmış litrelik ürün üretiyorsun. Bunda da otuz litrelik ürün üretiyorsun. Peki o zaman x tanesinde kaç tane kaç litre üretirsin? altmış x üretirsin. Burada da on dört eksi x varil ikinci seçenekten olursa otuz çarpı on dört eksi x. Yani şu artı otuz çarpı on dört eksi x litre üretirsin. Ve bunların toplamı yedi yüz yirmiymiş gördüğünüz üzere. Hemen şöyle şurası eksi otuz x. Şuna şunu çarptık. Ne oldu? dört yüz yirmi oldu. Burası eksi otuz x, altmış x, eksi otuz x'ler otuz x kaldı. dört yüz yirmi burada kaldı. dört yüz yirmiyi karşıya attım. üç yüz oldu. X buradan on oldu. Bak burada x on ve buraya da dört kaldı. O zaman on bundan, on varil bundan, dört varil bundan varmış. Sonra geri kalan az önce yaptığım gibi yaparak sonucu bulabilirsin bunda da. Şimdi anladınız mı? İki tür çözüm var ama ben her zaman ilkinden yanayım. Çünkü e, o tarz bir çözüm e, daha seri e, bir çözüm olduğunu düşünüyorum arkadaşlar sizler için. Evet, gelelim başka bir tane daha sorumuza. Hemen şöyle. Sizler için güzel sorular seçtim. Yine klasik bir soru arkadaşlar buradaki. Diyor ki bir şişe suyun bir bölü beşi dolu iken dört yüz gram, tamamı su dolu iken bin altı yüz gram ise şişenin ağırlığı nedir? Sevgili arkadaşlar, şişenin de bir ağırlığı var tabii ki de burada. Burada mantığınız oldukça basit oluyor. Bakın çok basit çözeceğim soruyu. Şimdi burada iki yöntem var. Birinci yöntem şu. Bakın der ki bu tabii keriz yöntemi. Uzun iş. Şimdi geçen mesela az önceki soruda keriz yöntemi demiyorum ötekisinde. Bir şey demiyorum ama ötekisi daha profesyonel. İlki çok daha profesyonel bir bakış açısı. Neyse buna gelelim. İlki der ki hocam der bunun der kendi ağırlığı A kadar olsun. İçindeki suyun ağırlığı da X kadar olsun normalde. E bunun beş, bir bölü beşi doluysa o zaman X'in bir bölü beşi ne demek? X bölü beşi doludur der.
Pardon, x bölü beşi doludur. Artı bir de a doludur. Bu dört yüz grammış. E bir de hocam e, tamamı su doluyken yani x kadar doluyken a kadarı bu da bin altı yüzmüş. Bla bla bir şeyler anlatır. Şimdi arkadaşlar bence bunu yapmayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Buraya x demeyelim bu içindeki toplam miktara. Ne diyelim? Şimdi bak bir bölü beşi alınabiliyor ya. Bakın bir şeyin bir bölü beşi alınıyorsa beşe bölünebiliyordur. Ben gelip buna derim ki bunun içindeki su beş x olsun. Okey. Peki diyor ki bir bölü beşi su dolu. E beş x'in bir bölü beşi ne eder? beş x çarpı bir bölü beş x eder. O zaman x kadar su dolu bir de a kadar ağırlığı var dört yüzmüş. E tamamı su dolu. O zaman beş x kadar su dolu bir de a kadar ağırlığı var bin altı yüzmüş. E benim için olaylar çok kolay. Şunu gelip eksiye çarparsam eksi x eksi a eksi dört yüz oldu. Altı alta topla bak a'lar gitti. dört x eşittir bin iki yüz oldu. X de buradan üç yüz oldu. Şimdi x üç yüz ise bak x üç yüz ise kabın ağırlığı da buradan yüz olmuş oluyor ki dört yüz olsun. O zaman kabın ağırlığı yüz. Çat yapıştırdım geçtim. Yani bu tarz sorularda bu tarz böyle kesirli ifadelerde x demiyorum. Onların alt kısmına paydasına bak. Paydasına bölünebilen şeylerden veriyorum ki çok daha hızlı işlem yapabileyim bu tarz bir soruda. Şimdi devam edelim arkadaşlar klasiklerden. Bir tane de böyle bir tane sorumuz var. Hemen buna da bakalım. Şimdi arkadaşlar sorumuz bu. Diyor ki bir ipin ucunda boyunun bir ucundan boyunun bir bölü sekizi kesiliyor. Daha sonra kalan ipin ucundan boyunun bir bölü üçü kadar daha kesiliyor. Buna göre son ip, ipin orta noktası ilk duruma göre beş santim kaydığına göre ipin başlangıç noktası kaçtır? Bilmeyen için bir cehennem azabıdır arkadaşlar bu soru. Şimdi bu cehennem azabını nasıl açacağız? Şimdi dikkatli izleyin. Şimdi eğer gelip hocam ipin boyu x'tir dersen, şöyle ipin boyu x'tir dersen büyük hata yapmış olursun. Şimdi bak dikkat et. İpin bir bölü sekizi de alınabiliyor, bir bölü üçü de alınabiliyor. O zaman ipin uzunluğu sekize ve üçe bölünebilen bir şey olsun. Yani ipin uzunluğu kısacası şöyle yapalım. yirmi dört x olsun. Şimdi yirmi dört x'lik bir şeyin tam orta noktası kaç x'tir arkadaşlar? Tam orta noktası şurası. on iki x'inci santimetredir. Doğru değil mi? Bu tam ortası. Şimdi başlıyorum. Diyor ki bak bir ucundan bir bölü sekizi kesiliyor. Keselim. yirmi dördün bir bölü üçü ne demek? bir bölü sekizi pardon ne demek? bir bölü sekizi üç x demek, doğru değil mi? Yani sekize bölüyoruz yani üç x. O zaman buradan üç x'i kestim. Bak kestim buradan. üç x gitti. Burası yok artık. Devam ediyorum. Sonra kalan ipin diğer ucundan bir bölü üçü kesiliyor. Şimdi kalan ip ne kadar kaldı? yirmi bir x kaldı, doğru değil mi? üç x gitti, yirmi bir x kaldı. yirmi bir x'in bir bölü üçü ne demek? yedi x. O zaman diğer ucundan da yedi x'ini kestim. Şöyle kestim bak. Buradan da yedi x kestim. Peki ip ne kadar kaldı? Şu arada kalan ip, şuradaki ip var ya, şu ip. Şu ip on dört x oldu mu? Çünkü yirmi bir x'ten yedi x çıktı, on dört x kaldı. Peki on dört x'lik bir ipin tam ortası kaçıncı santimetresidir? yedi x'inci değil mi? Ama tabii ki de başlangıç noktasından yedi x. Bak buradan yedi x daha gidiyorsun. Şöyle yedi x daha gidiyorsun. Şöyle bir yer oluyor yedi x'te. yedi x'te burası, yani şurası oluyor yedi x'te. Şimdi peki başlangıçtan ne kadar uzakta burası? on x uzaklıkta. Peki bunun orta noktası başlangıçtan on üç uzaklıkta, hiç kesilmemiş halinde. E, İlk orta noktası neydi? on iki x. E, aralarında kaç fark var? iki x fark var. Peki bu aralarındaki orta noktasının kayması ne kadarmış? beş x santimetre. O zaman iki x beş x santimi beş santimi pardon şöyle beş santimi temsil ediyorsa bizim boyumuz yirmi dört x'ti. Bunun kaç katı? on iki katı. O zaman bu da bunun on iki katı olacak. Yani altmış santimi temsil eder. Çat çat. Hızlı. Seri çözdüm arkadaşlar. Yani önemli. Bakın dikkat ediyorum. Hata yapmıyorum gördüğünüz üzere. Toplama yirmi dört x demeyip x dersen cehennem azabına döner bu soru. E biz de cehennem azabına döndürmek istemiyoruz bu tarz soruları. O yüzden oldukça önemli. Gelelim hemen başka bir tane daha soruya. Burada. Heh. Bir tekneye üç kadın binerse yolcuların iki bölü üçü kadın alıyor. Eğer dört erkek inerse yolcuların bir bölü dördü erkek olacaktır diyor. Şimdi ben bu, bu tarz bir soruyu nasıl yapalım? Şimdi bir erkekler var, bir kadınlar var, tamam mı? Öncelikle şunu diyelim. üç kadın binerse iki bölü üç oluyor. Şimdi o zaman ben bunu erkeklere burada e, iki bölü üç şey yapalım. Kadın binerse yolcuların iki bölü üçü kadın oluyor. Şimdi yolcuların iki bölü üçü kadın ne demek? Bakın burası önemli. Bakın yolcuların iki bölü üçü. Yani o zaman iki bölü üç oranı yani kadınların tüm yolculara oranıdır. Doğru değil mi? O zaman kadınlar iki K ise bakın böyle oranlı olacak. Yolcuların tamamı üç K'dır. Peki kadınlar iki K ise yolcuların tamamı da üç K ise kadınlar iki K ise yolcuların tamamı da üç K ise erkekler de o zaman bir K oluyor. Doğru değil mi? Yani bu durumda bir K oluyor. O zaman şimdi iki K kadar kadın bir K kadar erkek oluyormuş üç kadın binerse. Ama mantıken ne olmuş? üç kadın binmemiş. Doğru değil mi? Yani binmeden önceki halini alacağız. O zaman ne olacak? Eksi üç çıkacağım. Bu ilk durum. Bakın ilk andaki durum. Erkekler K kadar, kadınlar iki K eksi üç kadar. Gördüğünüz üzere. Okey. Şimdi diyor ki bana dört erkek inseydi. İndirelim dört erkeği. K eksi dört. Burada hala iki K eksi üç var. Diyor ki bir bölü dördü erkek olacaktı. Eğer inseydi yolcuların bir bölü dördü erkek olacaktı. O zaman tamam. Yolcuların bir bölü dördü. Erkekler ne kadar? K eksi dört. Tüm yolcular ne kadar? Bak yolcuların bir bölü dördü ya. Tüm yolcular ne kadar? O da üç K eksi yedi. Bu neymiş? bir bölü dört oranla verecekmiş. Bakın dikkat edin bunu. Tüm yolculara göre diyor. Hemen ne yapıyorum? Çapraz çarpımı yapıştırıyorum. dört K eksi on altı eşittir üç K eksi yedi. on altıyı buraya, üç K'yı buraya. K buradan dokuz oldu mu?
K dokuzmuş. Teknede kaç yolcu vardır? Teknede en başta ne kadar yolcu vardı? Bakın başlangıç burada bak. Teknede en başta bu kadar yolcu vardı gördüğünüz üzere. E bunların toplamı ne? üç K eksi üç. E dokuz kere üç yirmi yedi. üç çıkar. yirmi dört. Çat yapıştırdım. Geçtim arkadaşlar. Mantık bu. Seri olmanız gerekiyor ve bunları bu şekilde anlamanız gerekiyor. Bakın üç kadın binseydi iki bölü üç olacaktı. Acaba başta ne kadar? Ya başta ne kadarı niye bulasın ki? iki bölü üç ise iki K buysa K bu. üç kadın binseydi böyleymiş. E çıkar o zaman üç kadını. O zaman biri K ise diğeri iki K eksi üç olacaktır. Yani bu kadar rahat bir şekilde yorum yapabilirsiniz diyelim bu tarz bir soruya. Evet, gelelim başka bir tane daha soru var. Diyor ki üç farklı kabın içerisinde farklı miktarda su vardır. Kaplardan birincisindeki suyun bir bölü altısı ikinci kaba, kalan suyun bir bölü dokuzu üçüncü kaba aktarılmaktadır diyor. Hmm. Okey. Son durumda üç kaptaki su miktarları eşit ve kırkar litre olduğuna göre başlangıçta ikinci kapta ne kadar su vardır diyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Biz burada üç tane şöyle, üç tane şöyle şey yapalım. Ee, kutu çizelim. üç tane kutu çizelim. Şöyle. Bu birincisi. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü. Şimdi hepsinde şu an kırk var. Doğru değil mi? Hepsinde şu an kırk var. Şimdi önceki diyor ki birincisindeki suyun bir bölü altısı ikinci kaba dökülmüş. Kalan suyun bir bölü dokuzu üçüncü kaba dökülmüş. Şimdi en son hareketimiz ne? En son hareketimiz. Birinci kaptaki suyu ikinci kapta, üçüncü kapta. Birinci kaptaki suyun bir bölü dokuzu ikinci kaba dökülmüş. Üçüncü kaba dökülmüş. Doğru değil mi? Şimdi mantıken sen bir şeyin bir bölü dokuzunu döküyorsun. Şimdi bir bölü dokuzunu döküyorsun. Şimdi şöyle düşünelim. Birinci kapta kalan su var ya, en son kalan su, bak şuraya yazıyor. Kalan sunun bir bölü dokuzu üçüncü kaba dökülmüş. Şimdi kalan su dokuz x olsun. Tamam mı? Tamam, ben sallıyorum kalan su. Sen bunun bir bölü dokuzunu ne eder? dokuz x'in bir bölü dokuzu x kadar. O zaman sen bunun x kadarını çıkarırsan geriye ne kadar kalır? sekiz x kadarı kalır. O zaman şu an elimde, elimde sekiz x kadar su varmış. Ama biz bunu dökmeden önce ne kadar vardı? dokuz x kadar su vardı. Peki sekiz x kaçı temsil ediyor? kırkı temsil ediyor. E o zaman sekiz x kırk ise x buradan ne oldu? X beş oldu. E bizim en başta yani dökmeden önce ne kadarımız vardı? dokuz kere beş yani dokuz x kırk beş. O zaman burası dökmeden önce kırk beşti. E tabii ki de burada dökmeden önce otuz beşti. Çünkü dökmedik daha. Devam ediyorum. Şimdi bak en son aşamayı yaptım ya, sonra bir önceki aşamaya geliyorum. Diyor ki birinci kap içerisindeki suyun bir bölü altısını kaba döktüğünde diyor. Şimdi bak bir bölü altısı dökülmüş haliyle burada kırk beş var. Burada kırk var gördüğünüz üzere. Şimdi sen düşüneceksin, diyeceksin ki ya bu kap bir bölü altısı ya. Bu kaptaki tüm suya bu sefer sekiz x'ten vazgeçiyorum. altı y diyeyim diyorsun.
Dökülmeden önce. E sen altı y'nin bir bölü altısını dökersen ne kadarını dökmüş olursun? Y kadarını dökmüş olursun ve burada beş y kadar kalır. Yani kalan su beş y kadar oluyor. Peki kalan su ne kadarmış? Bakın kırk beşmiş. E hemen gelelim buraya. beş y kırk beş ise y buradan dokuz. Peki biz dökülmeden önce ne kadar vardı burada? altı y kadar vardı, doğru değil mi? altı kere dokuzdan o zaman burada ne kadar varmış? elli dört varmış. Peki tabii ki de dokuz döküldüğü anlamına gelir bu. E buradan dokuz çıkaracağız. Ne kalıyor burada? otuz bir kalıyor. Yani burada da otuz bir litre su varmış öncesinde. Yani bu şekilde çözüyorum. Bakın olayları anlamaya çalışıyorum. Şöyle hareketler yapmıyorum. Böyle burada eskiden şöyle anlatıyor olabilirler size. Bir şeyin bir bölü dokuzunu döktüğün zaman sekiz bölü dokuzu kalır. sekizde dokuzu bilmem neyse. Yani ne gerek var? dokuz x'te bir bölü dokuz sekiz x kalmış. O zaman kalan sekiz x. O zaman sen oradan dokuz x dökülmeden önceki halini bulacaksın yani. Mantık bu. Hep geriye doğru hamleler yaparak gidiyorsun diyebiliriz. Evet, gelelim buraya. Ali ilk gün çözdüğü soru sayısını ikinci gün beş bölü iki kat arttırarak çözmüştür. Üçüncü gün ise ikinci gün çözdüğü soru sayısını üç bölü iki kat arttırarak çözmüştür. Ali üçüncü gün kırk iki soru çözdüğüne göre ilk gün kaç soru çözmüştür demiş arkadaşlar burada. Şimdi e, hemen bakalım bu soruyu bu soruyu nasıl yaparız diye hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi e, şey üçüncü gün kırk iki, kırk iki soru çözdüğüne göre ilk gün kaç soru çözmüştür diye soruyor. Okey. Şimdi arkadaşlar şimdi ilk gün çözdüğü soru sayısını sayısını ikinci gün beş bölü iki arttırarak çözmüştür diyor. beş bölü iki kat arttırarak çözmüştür diyor. Tamam. Üçüncü gün çözü sayısını da üç bölü iki kat arttırarak kadar soru çözmüş. Soru sayısını iki. Ha, burada arttırarak cümlesi var. Burada da iki, üç bölü iki katı kadar soru çözdürmüş cümlesi var. Şimdi bu arttırarak demek başka bir şey. Şimdi kendisi beş bölü iki katı ya. Mesela buna x diyelim. Sallıyor ki ben x demezdim de. X diyelim. X dersen bunun beş bölü iki katı kadar, yani beş x artı iki kadar arttırıyorsun. beş bölü iki katı kadar. Yani x'in beş bölü iki katı kadar üzerini arttırarak çözüyorsun. Peki ben şöyle yapayım. Daha cool olduğum için cool davranmam gerekiyor. Bak izle. Diyeyim ki buradaki soru sayısı başta iki x olsun. Neden iki x olsun biliyor musun? Çünkü beş bölü iki ile çarpacağım ya, kolay ikiler gitsin bak. Diyorum ki beş bölü iki kadar arttırarak çözmüş. O zaman iki x çözmüş. Bir de iki x'in beş bölü iki kadar kadar. Hemen bakalım iki x çarpı beş bölü iki. Huşt, huşt, ikiler gitti. beş x, beş x kadar da. O zaman beş x kadar daha çözmüş. Yani ne kadar çözmüş? yedi x çözmüş. Burası okey. Şimdi sonra diyor ki ikinci, üçüncü gün ise ikinci gün çözü sayısını üç bölü iki katı kadar çözmüş. İkinci gün çözü sayısı bu ya. Bunu üç bölü iki katı kadar daha çözmüş. Yani yirmi bir x bölü iki kadar çözmüş. Ve bu ne kadarmış? kırk iki soruymuş. Hemen gelelim yapalım. Bak şuraya yazıyorum. yirmi bir bölü iki x eşittir kırk iki ise e ne yapacağım? kırk iki bölü bir.
Bak daha cool. Çapraz çarpım yapmadan şöyle bir hareket yapabilirim. Bak kırk iki ve yirmi bir aynı tarafta, sadeleştir bunları. Buna bir kaldı. İkisi de yirmi bire bölünür. Burada iki kaldı. iki ile ikiyi çarp. O zaman x buradan ne oldu? X dört oldu burada gördüğünüz üzere. X dörtmüş. Buna göre ilk gün kaç soru çözmüştür? İlk gün kaç soru çözmüştü? iki x soru çözmüştü. O zaman x dört ise iki x buradan ne oluyor? sekiz oluyor. Cevap Adana oluyor. Yani başta iki x demen sana bir kolaylık sağladı. Ardından çapraz çarpım yapmak yerine bu kırk iki ile yirmi bir ikisi de üst tarafta olduğu için sadeleştirirsen bu sana kolaylık sağladı. Bunlar en azından önemli hız arttırıcı hareketler olabilir sizler için. Evet, gelelim başka bir tane daha soruya. Burada böyle bir tane daha soru sormuş arkadaşlar. Bu soruya da bakalım. Diyor ki bir işin tamamını sekiz işçi eşit olarak paylaşmıştır. İki işçi anlaşamamış, hiçbir işi yapmadan işi yapa, e, yapamayacakları yer, yapacakları yerden ayrılmışlardır. Kalan altı kişi işi aralarında eşit olarak paylaşmıştır. Buna göre her bir işçi ilk duruma göre yapacakları işin kaçta kaçı kadar fazla iş yapacaklardır. Şimdi bakın, bir iş önce sekiz işçiye bölünecek, sonra altı işçiye bölünecek. Peki bu iş ne kadar olsun? Bu iş hem sekize hem altıya bölünebilen bir sayı olsun. Yani ne olsun kısaca? Cevabı söyler gibisiniz. yirmi dört x olsun. İşimiz yirmi dört x. Sen bunu sekiz x'e sekiz x'e ayırırsan ne olur? sekiz kişiye her birine üç x üç x düşer, doğru değil mi? Nokta nokta nokta. Peki bunları altı kişiye ayırırsan her birine dört x dört x kadar düşer. Doğru değil mi? Şimdi diyor ki her işçi ilk duruma göre yapacakları işin kaçta kaçı kadar fazlasını almıştır diyor. Şimdi ne kadar fazlasını alıyor? X kadar fazlasını alıyor. E, X ilk yapacakları için kaçta kaçı? bir bölü üçü. İlk başta üç yapacaklardı. üç x yapacaklardı. X kadar daha fazlasını yapıyorlar. Yani üç x'in bir bölü üçü kadar daha fazlasını yapıyorlar. Bitti. yirmi dört x. Çat çat. E hocam yapacakları iş x olsun. X sekiz kişiye ayrılırsa x bölü sekiz olur. altı kişiye ayrılırsa x bölü... Ya sabah evin yolunu bulamazsın. Evin yolunu. Gitti gitti. Olmaz. O yüzden bu şekilde. Bu şekilde büyük x vermeyi öğreneceksin. Bunlara bölünen x vermeyi öğrenmen gerekiyor. Oldukça kritik bence burası. Evet. Gelelim şöyle başka bir tane de sorumuz var. Bu soru arkadaşlar biraz da aslında katı cisimlere atıf yapan bir soru. Bence hoş da bir soru o açıdan. Şimdi buraya bakalım. Bu sorumuza da bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar diyor ki aşağıda görülen su dolu özdeş bardakların dördünde aynı miktarda ancak sadece bir tanesinde farklı miktarda su vardır diyor. Buna göre aşağıdaki hangisinde farklı miktarda su vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bu zaten çok net. Totalde, totalde bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim dolu burada. yedi birim dolu.
Şimdi geldik buraya. Şimdi bunda mantığınız şu olacak bakın. Şimdi şuraya kadar bakın şuraya kadar alt taraf full dolu zaten. bir, iki, üç, dört. dört birim zaten dolu. Bakın burada da tam yarısı dolu olacak. Burada kaç tane varsa yarısı dolu. Bak sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altının yarısı dolu bak. altı birimin tamamı değil, yarısı dolu. Yarısı ne eder? üç birim eder. O zaman burası ne oldu? yedi birim etti. Bu da okey. Bu da okey. Geldim buraya. Bunu buradan kestim bak. Bunu buradan kestim. Şuradan. Şunu kesemedim. Ha, şuradan kestim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş birim. beş birim buradan var. Burada kaç kaldı? bir, bir, iki, üç, dört, beş. beşin de yarısı bak. Ha pardon, üst tarafı dolu değilmiş. Üst tarafı dolu değil. Onu silelim. Bakın burada dördün de şuradaki dört biriminde yarısı. Yani ne kadar? iki birim doluymuş. Yani yarım ya, o yarı dolu. O zaman burada yine yedi birim dolu mu? yedi birim dolu bunda da. Geldim buna. Buna bakıyorum. Bak burada şuradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak burada da iki birimin yarısı dolu. Yani bir birim. Bir birim buradan, altı birim buradan, yedi birim. Bu da doğru. Geldim buna. Zaten cevap Edirne bu arada. Şimdi gelelim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, yedi birim dolu zaten burada. E bir de yarım dolu bak. Bir tanesinin yarısı dolu. yedi buçuk oldu. O zaman Edirne doğru değil. Yani böyle düşünebilirsin ki katı cisimlerde bunlarla ilgili sorular daha sonrası için Yaşar Hoca MathMan kanalında çözeceğiz arkadaşlar. Bolca sorular çözeceğiz. Güzel güzel diyelim. Evet, diğer bir sorumuz bu arkadaşlar. Hemen bakalım. Diyor ki bir yürüyüş parkında yürümeye başlayan Nuray belli bir mesafe yürüdükten sonra dinlenmek için mola veriyor. Nuray, Nuray moladan sonra üç yüz kırk metre daha yürürse tüm parkurun beş bölü on ikisini, önceden yürüdüğü mesafenin iki bölü üçü kadar daha yürürse tüm parkurun üç bölü beşini yürümüş oluyor. Buna göre tüm parkurun uzunluğu kaç metredir? Şimdi arkadaşlar burada mantıklı düşünelim. Şimdi Nuray'ın önceden yürüdüğü yerin bakın iki bölü üçü alınıyor. Önceden yürüdüğü yere x demeyeyim o zaman. Ne diyeyim? Bakın şöyle hemen şuradan alalım. Şöyle uzunluğu alalım. Nuray'ın önceden yürüdüğü yere ben diyorum ki önceden yürüdüğü yer Nuray'ın şuraya kadar yürüsün. üç x olsun. Şimdi üç x'ten üç yüz kırk metre daha yürürse, üç yüz kırk metre daha yürürse tüm parkurun beş bölü on ikisi. Şimdi arkadaşlar tüm parkurun hem beş bölü on ikisi var hem de tüm parkurun üç bölü beşi var. Şimdi parkura başka bir değişken vereceğiz. Şimdi neden? Çünkü başka çaremiz yok. X'te tanımlayamıyoruz parkuru. O zaman diyelim ki tüm parkur on ikiye de bölünebilen bir şey, beşe de bölünebilen bir şey. Yani ne olsun? Tüm parkur şöyle yapalım. Tüm parkur altmış y olsun. altmış y olsun. Şimdi bak. Diyor ki üç x kadar yürümüş. Bir de üç yüz kırk kadar yürürse o zaman üç x artı üç yüz kırktan tüm parkurun beş bölü on ikisi kadar yürür. Yani altmış y'nin altmışın y'nin beş bölü on ikisi. Bölü on ikiye beş kaldı. beşe çarp yirmi beş y. yirmi beş y'ye kadar yürürmüş. Okey, bu cepte.
Devam ediyorum. Diyor ki önceden yürüdüğü mesafenin iki bölü üçünü. Zaten bu yüzden üç x verdim ben. Önceden yürüdüğü mesafe x vermedim. üç x'in iki bölü üçü. üç x'in iki bölü üçü kadar daha yürürse üçler gitti. O zaman ne oldu? iki x kadar daha yürürse yani üç x artı iki x yani toplamda beş x yürürse parkurun üç bölü beşini yürümüş olacak. Tüm parkur ne kadar? altmış y. Parkurun üç bölü beşi ne olur? E altmış y'yi bu sefer üç bölü beşe çarpacağız. altmış y çarpı üç bölü beş. beşler gitsin. on iki. on iki çarpı otuz altı y oluyor. O zaman burası neymiş? otuz altı y. E ben böyle eşitlik olduğu zaman ne yapıyordum? Buna karşısındakinin katsayısı otuz altı k. Buna da bunun katsayısı beş k diyordum. Şimdi ben k'yı bulmaya çalışacağım. Çok basit. Gel buraya x yerine otuz altı k yazalım. üç çarpı otuz altı k yüz sekiz k artı üç yüz kırk. beş çarpı yirmi beş, beş k çarpı yirmi beşten de yüz yirmi beş k. yüz sekizi karşıya attım. üç yüz kırk eşittir on yedi k oldu. K buradan yirmi oldu. K yirmiymiş. Olay bitti. Şimdi K yirmi ise bana diyor ki tüm parkurun uzunluğu nedir? E, tüm parkurun uzunluğu neydi? altmış y idi. Peki y kaç K'ydı? Y beş K'ydı gördüğünüz üzere. altmış çarpı beş K'da üç yüz K oldu mu tüm parkur? E K neydi? K yirmi idi. üç yüz çarpı yirmiden de ne oldu arkadaşlar? altı bin metre uzunluğu oldu buradaki tüm parkurun. Şimdi bir tane daha sorumuz var. Ona da bakalım. Ardından arkadaşlar ardından e, bitireceğim. Diyor ki bir kişi yürüyeceği yolun iki bölü beşini sonra kalan yolun bir bölü dördünü yürüyor. Geriye altı yüz doksan üç metre yolu kaldığına göre bu kişinin yürüyeceği yolun tamamı nedir? Şimdi arkadaşlar önce üç bölü beşini yürüye, iki bölü beşini yürüyebilmesi için o zaman bu yolun beşe bölünebilmesi, sonra kalanının bir bölü dördü için de dörde de bölünebilmesi gerekiyor. O zaman bu yol beşe ve dörde bölünebilen bir yol olsun. Mantık basit. O zaman tüm yol yirmi x olsun. yirmi x'in önce iki bölü beşini yürüsün. iki bölü beşi ne eder? yirmi çarpı iki bölü beş. Aslında beşe bölüp iki ile çarpacağız arkadaşlar. Hızlı yapabilirsiniz yani. Artık bunu yazmayın. Ayıp oluyor. Evet. beşe böl iki ile çarp. beşe böldüğün zaman dört x, iki ile çarp sekiz x. sekiz x kadarını yürümüş. sekiz x yürümüş. Ne kadar kalmış? on iki x kalmış. Şöyle sekiz x yürümüş. Sonra kalan yolun bir bölü dördünü. Yani on iki x'in bir bölü dördünü. on iki x'in bir bölü dördü ne eder? üç x eder. üç x kadar yürümüş. dokuz x kalmış. Peki dokuz x ne kadarmış? altı yüz doksan üç metreymiş. dokuz x altı yüz doksan üç ise biz buradan yirmi x'i bulacağız. O zaman gelip bunu dokuza böleceğiz. Bunu da dokuza bölmek durumundayız. Yani başka çaremiz yok. Ne yapabiliriz buradan? Şöyle bir mantık yapabiliriz. Bakın dokuza böleceğim altı yüz doksan üç. Nasıl bölebilirim düşünüyorum. Diyorum ki dokuz, bakın dokuz, altmış üçü biliyorum. altmış üçün yetmiş. Peki altı yüz otuzun kaç katı? yetmiş katı. Şimdi altı yüz otuza kadar geldim ya. altı yüz otuzla bunun arasında ne kadar fark var? altmış üç fark var. Fark ettin mi? Yani yetmiş kere gelmişim dokuz. Bir de altmış üç daha gideceğim. Yani yedi kere daha geleceğim. Yani bunun buna bölümü yetmiş yedidir arkadaşlar. Direkt buldum hemen. Yani o zaman x burada yetmiş yedi oluyor.
altı yüz doksan üçü dokuza, dokuza bölüyorum. altı yüz otuzu da dokuza böldüm. yetmiş, arada altmış üç fark var. altmış üçü de dokuza böldüm. yedi, yetmiş yedi. X yetmiş yedi ise yolun tamamı, yolun tamamı yirmi x'ti. yetmiş yedi çarpı yirmi x oluyor. O da ne oluyor arkadaşlar? Buradan da bin beş yüz kırk oluyor. bin beş yüz kırk metrede yolun tamamı oluyor. Yani x yetmiş yedi ise yirmi x'te yirmi çarpı yetmiş yediden bin beş yüz kırk oluyor diyelim. Sevgili arkadaşlar, kesirler, kesir problemlerini size bu şekilde göstermeye çalıştım. E, haftalık tekrarla bolca soru çözmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.